Arkadaşlar merhaba. Denizcilikle ilgili çok önemli şeylerden bir tanesi de denizcilikte kullanılan şamandıralardır arkadaşlar. Bunlar bize e, karayollarındaki trafik işaretleri gibi denizin içerisinde e, tehlikeli, güvenli bölgeleri gösteren şeylerdir. Bunlar da her denizcinin bilmesi gerekmektedir. E, amatör denizciler açısından da öğrenilmesi gereken şeylerden bir tanesidir. Bir veya bir iki tane soru da buradan gelmektedir. Şimdi mesela bunda görüyorsunuz arkadaşlar, işaretlenmiş olan şamandıralarda e, bize e, şunu gösteriyor. Bu işaretleri gördüğümüzde e, eğer tekneyi sevk ve idare ediyorsak, örneğin şu işareti gördüğümüzde batısından geçeceğiz demektir arkadaşlar. Bu işareti gördüğümüzde, yani altı sarı üstü siyah, kuzeyinden geçeceğiz o şamandıranın. Örneğin bunu gördüğümüzde doğusundan geçeceğiz arkadaşlar. Altı üst siyah orta sarıysa. Ve bunu gördüğümüzde de arkadaşlar güneyinden geçeceğiz. Şimdi bunlar e, denizdeki tehlikeli yerleri işte belirlenmiş, buralara şamandıra konulmuş ve bize bunu hatırlatmaktadır. Bunun gibi başka şamandıralar da vardır arkadaşlar. Dediğim gibi çok önemlidir bunlar. Örneğin burada yan lateral şamandıralar var. Bakın kırmızı ve burada görüyorsunuz yeşil. Yan lateral şamandıralar bir kanal ve liman girişinde sancak ve iskele tarafından girişi teknenin sancak ve yeşil, iskele tarafının ise kırmızı şamandıra kalacak şekilde seyir yapılır deniliyor. Yani daha önce de söylediğim gibi arkadaşlar, işte geminin e, yanındaki ışıklar da ona göre adlandırılıyor. Bu şamandıralarda e, kanala nasıl gireceğimize gösteren şamandıralardan bir tanesidir. Bu tehlike şamandırasıdır arkadaşlar. Suda bulunan herhangi bir tehlikenin üzerine yerleştirilir. Üzerinden geçilmesi tehlikelidir. Biraz önce de söylemiştim. Sağından geç, solundan geç, kuzeyinden geç gibi. Sağ sol yok orada arkadaşlar. Kuzey, güney, doğu, batı vardır arkadaşlar. Ee, burada emniyet şamandıraları var. Emniyetli su şamandırası görüyorsunuz, kırmızı beyaz. Ee, bu da seyredilen bölgenin elverişli olduğunu gösteriyor. Genellikle bir kanalın orta hattını işaretlemek için kullanılıyor. Bunlar da emniyetli su şamandıralarıdır arkadaşlar. Kırmızı beyazla gösteriliyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada da bir resim var. Evet arkadaşlar, bu şamandıralar, bu e, işaretler, bunlara eğer uyduğumuz takdirde, bunlara dikkat ettiğimiz takdirde arkadaşlar, e, denizde can, mal e, güvenliği açısından bizim açımızdan çok önemlidir. E, bunlara çok dikkat etmek gerekiyor. E, tüm gemiciler, kaptanlar da bunlara dikkat ettiklerinden eminim. E, dikkat etmediği takdirde e, tabii ki e, istenmeyen sonuçlar olabilir. Evet arkadaşlar, şamandıralarla ilgili anlatmak istediğim video bu kadardı. Beni dinlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz bu kısa kısa videoları kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, siz kanalıma abone olursanız bilin ki biz daha fazla e, bu tür etkinlikleri yaparız. Bize de destek vermiş olursunuz. Ee, şimdiden teşekkür ederim herkese.